Evet arkadaşlar, herkese kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Bugün yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ne yaptınız?
<laughs> Uzun zaman sonra PUBG'ye girmiyorduk.
Duruyorum.
Bu sefer yanımda da Ahmet var. Ahmet'le dedik ki adam akıllı bir win alalım.
Aynen.
Ahmet hoş geldin kardeş.
Değil mi?
Ha, araba neymiş la?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hacı benim oyun kasıyor la, sen atlasana. <laughs> Anan yani.
Şimdi konuşacağız, ne konuşacağız lan?
<laughs> Oğlum oynayacağız işte normalde. Oyun hakkında.
Konuşacağım bir şey de.
<laughs> Oo Ahmet çok kişi atladı la. Ahmet öldük.
Öldük öldük bak öldük.
Ana, oğlum oraya atlatmasaydın Ahmet. Ahmet! Ahmet! Ahmet.
Atla atla.
Yan eve gidelim. Ananı satayım. Ahmet atlatacağın yere sıçayım.
Burada adam var. Çok adam var. Aa M4 buldum.
Pompalı buldum. Allahu Ekber. Ahmet help me fuck me. Ahmet iki kişi var. Ahmet üstüme geliyorlar. Ahmet. Yardım et. Üstüme geliyor. Pustum bekledim. Geleni pompalarım. Geleni pompalarım. Yaklaşmayın. Oğlum Ahmet bende pink var lan. Arıyor beni. Bir dakika aç. Ah lan Ahmet.
Bir sarıyor la. Orada bir fight alıyor.
Sarıyor da kasmaz ya kayıttan.
Aa Kürt var la.
Ne var? Kürt mü var? Sen Kürt müsün? <laughs> Gel konuşalım şimdi. Alo.
Lan birden indiler, birden paraşütle.
Bak.
Alo.
La bu. Oğlum video kaydını açtın mı sen?
Eee.
<laughs> Irkçılıktan kapatmasana kanalı.
<laughs> Yok oğlum niye kapatacak?
Irkçılık. Büyüye atla, büyüye atla, nereye gidiyorum?
Ben nereye gittim bilmiyorum hacı.
Lan adamlar geldi oraya da.
Hacı benim oyunu renderlamadı la, biliyor musun?
Öldük Baki. Ölüyorum.
Ahmet mumyalı burada Ahmet.
Kapaydın lan bu böyle.
Ananı satayım. Tüh. Oğlum adamlar da ne biçim tarıyor kardeş öyle.
Oo beleş loot. Baki koş koş.
<laughs> Hacı oyun çöktü la. Ben bu oyuna niye girdim ya? <laughs> Ne var kardeş oralarda?
Gel gel.
Ben şuraya mı gitsem ne yapsam? Ördekler mi yüzülüyor? İyiymiş la. Oğlum bu ördekler şey değil mi poligondaki? İyi loot var. İyi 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 iyi. Ananı... Oğlum korktum amına koyayım ya.
Adam var lan.
Ne adam la sen sıkıyorsun amına koyayım ya. Korkuttun kardeş. Oğlum M4 fullmüş la benim. Aa iyi la. Ahmet keskin nişancım var mı la?
O zengin.
Keskin nişancı keskin keskin. Aa!
Yok la yok gel. Valla ben senin bilgisayar ya kullanabilirsin.
Şş, bak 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 bak. Ahmet! Ahmet gel kapışalım. Supra.
Tavşan arabada gel.
<laughs> Hadi short videosu çekelim.
Ne güzel dönüyor lan. Ne güzel yanlıyor.
Short videosu çekelim.
Ne güzel yanlıyor lan.
Yan yan virajda koptu kayışlar.
Yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Göz kamaştırıyor sizin totoşlar.
Canım farımla kes.
<laughs> Ahmet.
Attık lan oğlum.
Gel gel M4'ü atacağım ben sana gel.
Yok la yok, gerek yok. Şey neyim yapak kardeş? Aa, drift yapak da böyle. Video çıkar, short videosu. Evet arkadaşlar, PUBG'de drift yapıyoruz.
Dur dur bekle. Bunlar patlıyor mu lan? Çok, aa dur çok merak ettim bak. Patlıyor mu ki bunlar?
Lan. Oğlum karardı la.
Allah.
Ay çirkin ördek yavrusu. <laughs>
Lan tam onu diyecektim var ya. <laughs>
Ahmet. Irkçı mısın lan? Patlatıyorum Ahmet, dur ölme la. Öleyim neyim deme, çık çık.
Aa binebiliyor mu? Yok.
Öleyim neyim deme, çık bir. Çık bir çık bir çık bir.
Ha, ölebiliyorsun. Patlat. Patlat. Patlat patlat.
Oğlum ölürsün la. Oğlum patlamıyor bu.
La o patladı. Şunu patlat. Şunu patlat.
Ahmet ölmezsin değil mi?
Yok.
Eyo. Kardeş bunlar kurudu. Niga oldu bunlar.
Al şunu. Bak bak be.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Benim kasmıyor lan.
<laughs> Belki uyanırız bir sahilde dur. Ahmet ayaklara bak be.
<laughs> Sahil değil.
Of. Bak bak.
Bu direkt şey. Ada.
Bak bak.
Uzan mı? Yok. Of 36,5.
<laughs> Ahmet ne yaşıyor o zaman? Ya gidelim ya. Sabah pislik gidelim. Beni buraya getirdi.
Uçma şey. Ne yanmıyor la?
Ahmet. <laughs> Dünyanın en boş PUBG Mobile videosunu çekiyoruz da şu an. <laughs> Bak arkadaşlar, sonunda ölümümüz ne olacak?
Vallahi la.
Kafamıza birer tane M24 yiyeceğiz, öleceğiz. Ben diyeyim. <laughs>
Vallahi la o kadar gezeceğiz gezeceğiz gezeceğiz.
Değil mi? Aa, drop attı la gideceğimiz yere.
Aynı şey gibi. Aa burada adam var yoksa.
Ananı satayım.
Aa burada adam var.
Eve bak la. Ne güzel hayalindeki ev. Yok da burası böyle. Oğlum Ahmet evi ne güzelmiş la. Kapı açılmış mı?
Öyle lan.
Yok normal. Oğlum evi ne güzelmiş Ahmet. Yukarı niye çıkamıyoruz?
Ya çık ya yapma.
Ahmet Fener maçı izlerken olur gibi.
<laughs> Otur otur.
<laughs>
<laughs> O böyle.
Aa bak Ahmet benim kanalın reklamını yayınlıyor.
Dur bas dur bas.
Bak bak kanalın reklamı var.
Bak oyunda bak oyunda.
Bak Baki Baki oyunda, Baki oyunda. Dünyanın en iyi kanalı. <laughs> Kamenin evi. Oğlum acaba bu birisi mi la acaba PUBG'de şey yapan? Oğlum Ahmet bu gemiyi nasıl yanlışladın kardeş, sen Fatih Sultan Mehmet misin?
Oğlum 2 saniye olmadı la.
Ananı satayım Ahmet şey atıyor la.
Anana o ne?
Araba.
Adam var.
Canları sıfır.
Helal lan Baki.
Arkada da adam var. Arkada da adam var. Arkadakilere dikkat et. Eli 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 eli. Can bas can bas can bas kendine bak. Adamlar şurada arabanın arkasında. Canları az, sıfır canları var.
Ben oraya bomba atacağım.
At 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 bomba at, ondan sonra bana bak. Hadi hadi hadi. Kim o da bize attı la.
Abi öldük lan.
Solda geldi, sol geldi, sol geldi, sol geldi.
Aa.
Ahmet tam sol Ahmet. Öldük Ahmet. Yapabildiğini yap, kaç. Hadi la. Hadi la. La oğlum la. La oğlum ya.
Baydım la birini.
Oğlum iyi fight dönecekti de. Keşke durmasaydın la Ahmet.
Oğlum. Oğlum. Herkes buradaymış lan. Mumyaların hepsi.
Vallahi la.
Adam var bu tarafta da. Aa adam var.
Ahmet. Bende mermi kalmadı kardeş. Ben kaçıyorum arkaya. Gel gel şu konteynere girelim.
Baba yardım et. Ya.
Hacı bende hiçbir şey yok ki la.
Lan ben seni geliyor sandım.
Yok oğlum manyak, ben arkada adamları sıkıyordum.
Kaç kaç kaç. Araba var mı yanında? Bir de üst seviye yelek veriyor ya manyak oyun. La öldün. O motoru aldın. Beni kaldırdın. Öldürdük herkesi. Vallahi bastım, vallahi bastım.
Lan git amına koyayım, gaz yemiyor.
Koş. La bir.
Gaz yemiyor kardeş.
<laughs> Bak şimdi sana
I'm recalling a teammate.
Seni arayayım da ondan sonra ne yaparsak yapak.
Toros desenini göstereceğim. Geliyorum.
Ahmet bırak Toros seslerini, öleceğiz ya.
Bekle bekle geliyorum.
Acı durmak yok. Neydi saplamaya da. Ahmet M16 var la, istiyorsan al şunu. Birazcık mermi sararım sana, 30-40 30 tane falan.
Lan buna bindim yine.
<laughs> Arabada motor da iyiymiş Ahmet la. Zengin olunca böyle oluyor.
Tabii lan sen. Aa adam var. Ben nasıl eziyorum şu malları. Uuu.
Dikkat et Ahmet önünde. Önünde arabanın arkasında. Çıkacak şimdi. Arkana arkan. Ha geliyor geliyor geliyor. Arkana geliyor arkana geliyor arkana geliyor arkana. Tam önünde. Helal lan sana.
Oh baydım.
Helal lan sana. Ersin 2 turnuvadayım. Şunu bitir lan.
Ne oldu lan bunlara?
Bitir lan şunu, bitir lan şunu.
Lan. Yat aşağı.
Eyvallah.
Oğlum ne ezdim lan arabayla?
Arkadaşlar. İyi daldık la.
Oo beleş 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 beleş. Oğlum ne loot tutmuş lan yere.
Aa!
Lan adam.
Şey, Ahmet tepede tepede tepe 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 gösterme. Tepede la tepede la Ahmet in aşağı in Ahmet aşağı in Ahmet. Geldi la geldi la. Ananı arkada da bot var, bot var arkada da. Ahmet adam geldi la. Adama bak istiyorsan geldi. Geldi şurada.
Canı bir helal lan sana. <laughs> Kurtar kurtar öleceğiz. <laughs> Nasıl fight döndü lan?
Bir tane daha vardı la. Ahmet burada bomba gelirse ettik.
Geliyor herhalde. Geliyor arkadaşı geliyor. Yakın Baki. Ha ölme.
Yat oğlum aşağı.
Öl öl lan sana.
Bir tane daha var galiba bunlardan.
Yatın lan araba.
Bir tane daha var.
Ulan. Ben alayım. Geliyor. La canı az Baki. Bunun arasında. Helal lan sana. Baki biraz ölme.
Gel buraya gel buraya gel.
Burada o da burada. O da burada, o da burada.
Aa, hayır hayır.
Yapma be.
Hayır. Ahmet keşke savaşlamasaydım.
Allah.
Bomba bomba olsaydı çok iyiydi biliyor musun? Evet arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ahmet teşekkür ederim kanka geldiğin için.
Eyvallah, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yoksa like atmasanız bir daha video neyim yok. Gelmem bak.
<laughs> O değil de videonun başlığı dünyanın en saçma PUBG Mobile maçı amına koyayım.
Bu kadar basit.
Vallahi ya. Dünyanın en saçma PUBG Mobile maçı.
Vallahi Allah.
<laughs>
Oğlum ya saçma saçma öldük ya bir de ya.
Harbi anlamadım ya. Evet arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Ne güzel gidiyoruz gidiyoruz.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya hadi ya.
Bay bay. Hadi kapatıyorum ya. Kapat.